Muğla'daki Yatağan, Yeniköy ve Kemerköy termik santralleriyle kömür ocaklarının özelleştirilmesine tepki gösteren enerji ve maden işçilerinin başlattığı Ankara yürüyüşü güvenlik güçlerinin engellemeleri nedeniyle Muğla'da son buldu. Bu arada polisin bu tutumunu kınayan işçiler yürüyüşü sona erdirip otobüslerle Yatağan'a döndü. Maden ve santrallerin özelleştirilmek istenmesine karşı aylardır direnişte olan maden ve enerji işçileriyle aileleri dün saat 16 sıralarında Yatağan Termik Santrali önünde toplandı. Ankara'ya yürümek isteyen işçiler, sendikalarla sivil toplum örgütleri ve vatandaşlardan oluşan yaklaşık 10.000 kişilik bir topluluk tarafından karşılandı. Açıklamaların ardından işçiler yaklaşık 10 kilometrelik yürüyüşle Muğla Aydın Karayolu Kavaklıdere Kavşağı'na kadar yürüyüp burada kendilerini bekleyen 35 otobüsle Ankara'ya uğurlandı. Ancak polis ve jandarma tomalarla yolu kesip otobüsleri durdurunca kısa süreli arbede çıktı. Bunun üzerine işçiler 5 saat süreyle oturma eylemi yaptı. Polisin otobüslerin ruhsat ve anahtarlarını toplaması üzerine işçiler yola yürüyerek devam etti. Aileleriyle yaklaşık 45 kilometre yürüyen işçiler saat 07.30 sıralarında Muğla'da Sınırsızlık Meydanı'na ulaştı. Burada bir açıklama yapan işçiler, İçişleri Bakanı'nın talimatıyla yollarının kesilmesini protesto edip İl Emniyet Müdürlüğü'nü kınadı.
Buradan tekrar bir daha uyarıyoruz. Bu özelleşmelerden gelin vazgeçin. Vazgeçmezseniz yayan, yürüyerek 10 Nisan'da Ankara'ya gitmeye hep beraber var mıyız arkadaşlar? Var mıyız arkadaşlar? Buradan tekrar yine söylüyorum. Emniyet güçlerinin bu seferki yaptıklarını kınıyoruz arkadaşlar, kınıyoruz. Bizler de bir vatandaşız.
Bizim efendiliğimizi acizlik olarak görenler bundan sonra asla bizden bu şekilde bir cevap görmeyecekler. Daha sert olacağız bundan sonra. Hodri meydan!
Basın açıklamasının ardından işçiler Yatağan'a döndü.